Herkese merhaba. Bugün yeni bir şey deneyeceğiz gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Aklımıza şey geldi. Biz böyle yıpranmış oyuncakları görünce çok üzülüyoruz. Burada gördüğünüz gibi hayattan bıkmış bir Elsa var. Saçları feci, iğrenç durumda. Buralarında boyalar var. Üzülünce dedik ki biz böyle bebekleri toplayalım ve onları yeniden yapalım. Yeniden hayata döndürelim kardeşimle. İlk bebeğimiz de bu. Eğer başarılı olursa bu seriye devam etmeyi düşünüyoruz. Hiçbir tecrübemiz yok. Birazcık araştırma yaptık işte. Lekeler nasıl çıkar, saçlar nasıl düzeltilir. Onun için yanımıza bir şeyler aldık. Hep beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Umarım başarılı oluruz. Çünkü bunun güzelleşmesini çok isterim. Eklemli güzel bir Barbie. Sonunda çok mutlu olacağımı düşünüyorum <laughs> eğer başarılı olursa. Umarım hüsran olmaz yani, buna para verdik. <laughs> Şu tipe para verdik. Neleri var hasar olarak onları göstereyim size. İlk önce elbisesinde bu kanat var ama diğer kanadı eksik. Yıpranmış bir elbise gördüğünüz gibi. Buralarında tükenmez kalem izleri var. Hiçbir şeyine dokunmadık daha. Her şey yıkanacak. Eklemleri bükülüyor yine. Klasik sorun, bebekler nedense buraları hep ısırıyor ayakları. Benim de kardeşim küçükken Barbie'lerin ayaklarını, ellerini ısırıyordu. Allah'tan ellere bir şey olmamış. Ve şuralarında da tükenmez kalem izleri var. Saçları zaten berbat. Ona değinmiştim. Bayağı kötü durumda. Umarım başarılı olurum. Başka da bir şey diyemeyeceğim. Şimdi bunu banyo yaptırmakla başlayacağım ilk önce. Bu da biraz zor olacak, bakalım. Olmazsa banyoya gitmek zorundayım. Başlayalım. İlk önce Dalin'le elbise çitilemeye karar verdim. Umarım iyi bir seçimdir. <laughs> Suyumuzu da alalım. Buna doldurdum suyu da. Islatayım biraz ama tam göremeyeceksiniz gibi. Daha mı yükseğe kursaydım kamerayı acaba? Deneyelim. Sanki böyle daha iyi. Hadi başlayalım. Burada da kalem izi varmış. Keşke eldiven taksaydım böyle tiksine tiksine. Bir de hani yerimde şey yok. Çekebileceğim alan yoktu. Mecbur buraya kaldım. Umarım sağ salim bitiririm bu işi. Elim kaydı, açamıyorum tırnağımdan. Bu kadar yeter umarım. Abartmıyorumdur inşallah. Suyumuz köpürdü. Çiteleyince pulları dökülebilir. Bilemiyorum. Kamera karşısında yapmak o kadar zor ki. Birazcık şöyle çekeyim. Bacaklarım ağrıdı şimdiden. Elbiseyi dikip, ütüleyip, kesip biçip güzel bir elbiseye dönüştürmek istiyorum. Kıvrılmış hep buraları çünkü ütü gerekiyor bence. Üstüne bez koyup ütüleyebilirim diye düşünüyorum. Böyle olmayacak bu ya.
Birazcık da banyoda devam edeceğim. Saç boyarken kullandığım havluyu sereyim dedim. Elbiseyi de banyoda bir güzel yıkadım. Geldim. Şimdi bunu peteğin üstüne bırakacağım kurusun diye. Elsa'yı banyoya yatıracağız. Sırf şöyle bir tozu gitsin diye suya bandıracağım. Saçlarını sabunlamayı düşünmüyorum çünkü açma işlemi uygulayacağız geri tepmesin diye. Sadece şöyle bir duş. Tüh, keşke şey olsaydı. Kese olsaydı, kese. Daha çok su lazım. O yüzden yine banyoya gideceğim. Telefondan devam ediyorum. Saçlarının örgüsünü çözdüm. Vernel kokuları yayıldı sanırım. Sahibi de Vernel'le saçlarını çözmeye denemiş. O yüzden biraz hayal kırıklığına uğradım. Demek ki çözülmüyor <laughs> diyerekten ama de ayakkabıma 1,5 bardak Vernel döküp yarım saat burada bırakmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Saçları cidden kötü, hani görebiliyorsunuzdur. Bayağı kötü. Banyoda bırakacağım. Bunu bekleyeceğiz bakalım. Bir saattir falan böyle bekliyor. Şimdi yanıma adını unuttum ya. Fırça aldım. Bu tarafıyla tükenmez kalemleri halletmeye çalışacağım. Bu tarafıyla saçını açmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bir şey yapmaya çalışıyoruz ama bilmiyorum. <laughs> Getirdim buraya. Şununla. Sadece önleri biraz düzeldi. Şöyle göstereyim. Önleri, şuraları tarandı ama arkaları çok kötü daha. Şimdi ne yaptığımı size göstereceğim. Ne yapayım, böyle tutayım. <laughs> Şuraya sert kitap koydum ki onun üstünde burayı düzleştirerek taramaya çalışıyorum şu tarakla. Esra bana Barbie tarakları verdi bir sürü. Bunun olmadı gördüğünüz gibi, bak teker teker kırıldı. Çok zor açması çünkü bunu atıyoruz buraya. Şu iyi geldi, sertmiş bu. Bununla düz bir düzeyde hartıl hurtul tarıyorum. Böyle tipini de göstereyim size. Şu an bu tipte. Şöyle bir tipim var. <laughs> İnşallah düzelir diyorum ve sizi bırakıyorum tekrar yerinize. Ulan çöpe gidecek oyuncakları kurtaralım, pamuk gibi olalım dedik. Sinir küpü oldu. Bir saattir uğraşıyorum. Sadece saçının yarısını yapabildim. Öyle bile kötü gözüküyor. Burası yapılmamış kısmı zaten. Yapılmış kısmı da pek hayırlı gözükmüyor. Düzleştirince umarım olur. Çok emek verdim. Sinir küpü oldum yani. Nasıl oynuyorsunuz siz bu oyuncaklarla ya? Ben geldim yine 1,5 saat oldu. 1,5 saatte saçlarını açmayı başardım. Gördüğünüz gibi arada bayağı bir fark var. Şu an saçları Vernel'le durulamadım. Bilmiyorum durulasam mı, durulayınca bu açıklığı kaybederim diye korkuyorum yana. Ama Vernel kokuyor, yapış yapış Vernel yani. Kurumuşken de kurusun mu desem. Bilmiyorum, ne yapacağıma karar vereceğim. Gördüğünüz gibi bayağı açtım 1,5 saatte.
Yan yana fotoğraf koyunca da zaten anlaşılacak. Şu an kabarık saçı kendi kendine kurudu. Saçını düzleştirmeyi düşünüyorum eğer durulamazsam. Şimdi neler yaptığımı ben bir anlatayım size tekrardan. İlk önce kıyafetini yıkadık. Bildiğiniz gibi sonra vücudunu yıkadık. Saçını nemlendirip 1,5 kapak vernel koyduk. İçinde 1 saat beklettik. Vernelden sonra böyle bebek taraklarıyla 1,5 saat saçlarını taradık. En son durulamadık. Şöyle yapmaya karar verdim. Arka saçlarını böyle peçeteye sardım. Sadece ön kahküllerini durulayıp saç kremledim. Bu şekilde oldu. Yani hepsini de yapabilirdim aslında ama korktum yeniden karışır diye. O yüzden buraya sakladım. Burayı da açalım. Burası zaten kendi kendine 1,5 saatte yapana kadar kurumuştu. Şu an bu şekilde gözüküyor bebeğimiz. İstersen arkalarını daha sonra kremlerim diye düşünüyorum. Hem saç kremi şekillendirme açısından kolaylık sunuyormuş. O yüzden biliyorsunuz Elsa'nın buraları hep böyle çapraz giden arkaya atılmış kahküllerden oluşuyor. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum ama saç kremi yardım eder diye düşündüm ben de araştırmalarım sonucu. Şimdi saçını düzleştireceğim ama tam kurumadı. Birazcık kurumasını bekleyeyim. Sonra üstüne bez koyup biraz düzleştirmeyi deneyeceğim. Çünkü çok kabardık ama kesinlikle eskisinden kat kat daha iyi diye düşünüyorum. En azından taranıyor. Bu şekilde tarayabiliyoruz. Bu yıldız tarağı az kullandım. Daha çok şunu kullandım. Çünkü sert yapıdaymış. Güzel taradı. 1,5 saat bununla taradım. Öyle. Tek elle gösteremiyorum ama gerçekten taranıyor. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Peteğin üstüne koyayım hatta. Buraları topladım. Elsa da peteğin üstünde. Azıcık bir şey kaldı kurumasına. O ara dedim ki ben onun kıyafetini ütüleyeyim ama ütüyle hiç uğraşamayacağım. Düzleştirici geçebilirim diye düşündüm. Kıyafeti kurumuş, çok güzel kokuyor. Üstüne şöyle bez koyup üstünden de düzleştiriciyle geçeceğim ki yanmasın, bir şey olmasın diye. Beraber yapacağız bunu tabii. Bakalım neler olacak. Çok da ısınmasını istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Kapatıp bir açacağım. İlk şurayı halletmek istiyorum. Çünkü çok buruş kuruş sert bir yapıda birbirine büzüşüyor. Böyle şunun arasına alayım ben bunu. Aslında az ısınmış, o yüzden bunsuz da yapabilirim diye düşündüm şimdi. Bakayım olacak mı? Soğudu bile. Bir şey oluyor mu bilmiyorum. Ben böyle uğraşıp geleceğim şimdi. Yanar diye korktum ama anca ütüyle kendine geldi. Şöyle göstereceğim, anca bu düz etti yani. Bu da düşüp duruyor. Böyle dümdüz etti.
Şurada bir katlanma var ama onun üstünden bir daha geçelim bakalım. Şimdi elbiseyi ters çevireceğim, ütüleyeceğim. Sonra söküklerini falan dikerim. İp çıkıntılarını keserim. Ütüledikçe şampuan kokuları yayılıyor. Çok güzel. Elim ağrıdı ya. Kambur kalacağım bu video yüzünden. Şurada bir fazlalık gördüm. Onu keseceğim. Siz de görün. Her taraf saç. Umarım buralardan atmaz. Çok şey olmuş. Tiftik tiftik olmuş. İnşallah atmaz. Burada yırtmacı var zaten. Buraya da yapışmış şeyler yüzünden kapanmıyor. Bunları da yolacağım. Burada fazlalık kumaşın pamukları çıkmış mesela. Onları da alayım. Pütür pütür gözükmesin. Benim gördüğüm şu an başka bir şey yok. Tersine çevirip bakalım bir de. Kabarıklık var biraz. Buraları yıpranmış dediğimiz gibi. Şu kol kısmı yıpranmış buralar. Buralara ne yapabilirim bilmiyorum. Burası bayağı açılmış. Zaten şuranın teki yok demiştik. Şimdi burayı kapatalım. Kapandı. Arkası bu şekilde. Giyince daha güzel olacak tabii ki. Önü de bu şekilde şu anlık. De giydirelim. Elsa'mızı peteğimizin üstünden alalım. Giydirdim. Şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi şurası fena değil ama burada bayağı açıklık var. Buraya dikmem gerekiyor. Buraya göre. Buraya dikeceğim. Bu böyle tek geldi buradan. Elbise bu şekilde oldu. Daha sonra ayakkabı yapmayı planlıyorum. Güneşli bir günde şu suratındaki lekeleri çıkarmayı deneyeceğim ve kolundaki. Saçını şimdi yapalım. Diğerleri başka güne kalsın. Gördüğünüz gibi saçlı da böyle gözüküyor. Bayağı kabardı, saçları kurudu. Dokununca yumuşak aslında ama görüntüsü pek hoş değil. O yüzden düzleştirip daha güzel gözükmesini sağlayacağım. Daha sonra öreceğiz yana doğru. Ama kahküllerine ne yaparım orayı henüz bilmiyorum dedim. O zaman saçını düzleştirmeye başlayalım. Yine düzleştiriciyle bir başlayayım dedim. Elsa'yı şöyle yatırıyorum. En arkadan bir başlayalım. Çok sıcak olursa ısıcağını bunu alacağım. Geriye kalan ısısıyla da buraya deneme yapacağız. Umarım işe yarar. Bakayım ısısına. İyi gibi. Bir tutamla başlayalım. Kuruyunca yine birleşmiş gibiler. Ama eskisinden daha iyi tabii ki. Yumuşacık ya. Verneli yıkamadık, yumuşacık kalmış. Tarak alayım ben bir de. Düzelterek düzleştireyim. Bayağı ısınmış. Biraz fişten çekip ılımasını bekleyeceğim ve böyle yapacağım.
Oo. İnanmıyorum. Burada kaldı saçı. Burayı yaktık. Tam olarak şuraya yandı şu an. <laughs> Bu bir hataydı gerçekten. Şurada erimiş plastik kalıntıları var. Görebilir misiniz bilmiyorum ama ciddi ciddi kaldı orada. Olmasını bekleyeceğim dedim, aceleden yapmadım. Gördüğünüz gibi pişmaniye gibi elimde kaldı. Burayı bir tarayayım ben. Olmadı, keseceğiz. Her şey çok iyi gidiyordu ama aceleden artık sabırsızlıktan mahvettim diyebilirim. Siz kesinlikle böyle bir hataya düşmeyin. Oo, iki tarafında da bayağı saç var. Bunu nasıl temizleyebilirim? Görür müsünüz? Şurada toplandılar. Düştü. Bakın. Artık bezsiz asla yapmamam gerekiyor. Sizi şöyle azıcık daha yakınlaştırabilsem çok güzel olurdu ama canım sıkıldı şimdi. Yukarılara değdirmeyeceğim. Bir şey fark ediyor mu? Bence fark etmiyor ya. Düzleştirmesem mi acaba? Şimdi bu şekilde düzeltiyorum gördüğünüz gibi. Buralar gayet güzel. Altlar çok yıpranmış. Buraları kessem diyorum ama içimde el vermiyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Gördüğünüz gibi üstler gayet güzel. Altları en son belki şuncacık yapabilirim. Bilemiyorum. Kesmiyorum. <laughs> Bu şekilde oldu. Şimdi balık sırtı yapacağım buna. Önleri de içine katmaya çalışacağım. Çünkü nasıl böyle bükmem gerektiğini bilemedim. İçine katacağım. Balık sırtı görüntüsünde zaten kendi görüntüsünü bulur diye düşünüyorum. Hafiften indi saçları evet ama çok da düzleştirmedim. Bu yumuşaklığı kaybetmesinden korktum. Şu an böyle belki de güzel gözükmüyor olabilir ama ellediğimde bayağı yumuş yumuş geliyor çünkü yumuşatıcı nedeniyle. O yüzden mesela burada da yumuşatıcı kalsaydı iyi olabilirdi. Size önerim yumuşatıcıdan sonra durulamayın. Denemiş olduk böylelikle. Durulamazsanız hala böyle yumuşak kalıyor. Durulayıp saç kremi koyduğumdaysa ya da buranın yıpranmışlığına bağlı bilmiyorum. Burası o kadar da yumuşak değil. Burası daha yumuşak. Bunları da belirtmek istedim. Şimdi balık sırtı yapacağım. Bence oluyor. Böyle devam edeyim, sonra geleyim. Zor oluyor çünkü karşınızda yapmak.